Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi çeyrek finale yükseldik milli takımımızla ve rakip sürpriz Kuzey İrlanda. Hemen başlıyoruz. Kuzey İrlanda'yı biz geçeriz arkadaşlar. Şimdi Kuzey İrlanda'yı geçeriz, yarı finale gideriz. Oradan sonra da bu işin sonu final olur diyorum. Ve haydi bakalım çeyrek final maçı başlasın.
So we're ready to go. Step along this circuitous route to European glory.
Ve maçta ilk düdük çaldı ve Kuzey İrlanda başladı açtı. Arda Turan bir önceki maçın yıldızı. Bu maçta da ondan beklentiler çok büyük.
Looks to thread it through.
Golcülerimizde çok sıkıntı var.
Brunt.
Neredeyse golcüsüz oynuyoruz turnuvayı. Bakalım golcüsüz nereye kadar gidebileceğiz. Şimdi Selçuk. Selçuk İnan. Sol kanatta çok güzel bir boşluk. Onu gördü Caner'e.
So what now?
Caner. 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 Son anda kesti İrlandalı oyuncu.
Try to make things happen. There's a
Son anda hatamızı durdurdular. Biz bu Kuzey İrlanda'yı alırız arkadaşlar. Biz bu Kuzey İrlanda'yı alırız.
to emerge on they right up against it.
Kazanırız. Turu atlarız. Şimdi Selçuk. Haydi bakalım Selçuk. O da bu maçta kendini göstermek istiyor. Selçuk. Topla fazla oynama Selçuk. Şimdi Arda. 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 Pası Selçuk.
Man.
Selçuk. Hakan Çalhanoğlu. Onun da pası Ozan Tufan. Ozan. Orta sahada çok top çeviriyoruz.
This game is the help to the creative and attacking front.
Arda. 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 İyi pas Caner'e. Caner.
Up their game something to cheer
Caner. Yine kestiler Caner'i. Yine kestiler Caner'i.
Forward it goes. Well, that's where he wants it.
Şimdi sağdan bir atak. Aman aman aman, tehlike var. Tehlike var. Hemen uzaklaştıralım. Çok güzel. Çok güzel, hemen uzaklaştırdık.
That won't get through.
Bu işe yaramaz Burak. Yine orada işe yaramaz bir şekilde duruyor. Ve Mehmet Topal'la topu kazandık.
Crunching tackle.
Mehmet Topal'la kazandık topu.
Looks to slip it through. Throw it.
Taç atışı bizim ve taç atışıyla oyun yeniden başladı.
To the keeper.
Ya her neyse kaleciye döndük. Şimdi Hakan Balta. Orta sahada İrlandalılar boşluklar veriyor fakat savunmaya gömüldüler. Caner. Caner'den yine Hakan.
Arda
Arda. Çok güzel olmadı, geçemedi. İşte oradan sonra bir duvar var adeta.
To intervene and discover
Selçuk faul yaptı. Sonra topu almadı. Hakem avantaja bıraktı. İrlandalı oyuncu da sakatlandı.
frustratingly, it is nil nil.
Sakatlık geçirdi İrlandalı oyuncu hala yerde. Kendi takım arkadaşlarıyla topu dışarıya atmıyor.
Pass right front.
Biz hiç atmayız.
Won't reach that.
Ama top taça gitti.
Şimdi Selçuk. Selçuk bu maçta kendini göstermek istiyor gerçekten. Selçuk. Selçuk. Sol kanatta boşluk. Haydi Caner. Haydi bu sefer yap artık şu ortayı. Aman Caner. Aman Caner.
Turkey kick.
Neyse ki faul. Maç biraz sert başladı.
Well, there is concern on the faces of the players around him here.
Hakem uyarıyor İrlandalı oyuncuyu. Sertliğe biraz müdahale ediyor hakem. Neyse şimdi ikinci maçta İspanyollara aynı noktadan bir gol atmıştık.
Half-time nearly with us.
O gol Caner atmıştı.
Be desperate optimistic.
Ama Caner bu sefer kenarda tedavisi sürüyor. Bakalım bu sefer yani bizim Burak kıpırdayana kadar. Evet şimdi iyi geldik. Şimdi tehlikeli pozisyon.
Now
Şimdi orta. Orta hadi. Hadi Arda. Hadi Arda. Uyuma. Uyuma Arda. Olmadı. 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 Hadi lan gelin biriniz.
Arda Turan.
Topu siktiler ya.
First forty-five minutes are up.
Son dakikada topu siktiler.
So your views on the first half?
Neyse hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı arkadaşlar.
Very today so far, especially nothing's been created for them.
Şu Burak'tan çıkaralım. Şu Burak şerefsizinden bir kurtulalım.
I think the service has been extremely poor.
Kurtulalım şundan.
After forty-five minutes, it is still goalless.
Mevlüt Erdinç'i ikinci yarıda oyuna alalım.
Change perhaps after half-time.
Ve maçın ikinci yarının düdüğü başladı arkadaşlar.
That gets things going for the second half.
Şimdi Ozan Tufan, Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Hakan pası Ozan Tufan'a.
So deadlock still as the second half begins.
Ozan şimdi önünde bir boşluk var. Ozan bakalım iyi değerlendirebilecek mi o boşluğu? Haydi Ozan.
Still going.
Haydi Ozan yap şu ortayı artık. Haydi Arda yapma.
Good delivery.
Ah Arda, ah Arda nasıl kaçırdın bu topu?
And it all came in the, in the wider position, but quite a unfortunate
İşte arkadaşlar. Top çok az farkla dışarıya gitti Arda.
should have been much worse.
Bir önceki maçta İsveç attığı gole çok benzer bir pozisyon. Bu sefer değerlendiremedi.
Chip through. That intervention was very necessary.
Aman çok güzel. Bu maç umarım penaltılara gitmez arkadaşlar. Çünkü penaltı atmayı ne FIFA'da ne PES'te yani gerçekten hiç beceremiyorum. Penaltılarla aram hiç iyi değil.
Tries to get it quick.
Kurtarıyorum sonra ben de atamıyorum. Kurtarıyorum yine atamıyorum. Bu şekilde kaybediyorum sonunda penaltıları. Şimdi artık hakem sarı kartı bu sefer bizim Selçuk'a çıkardı. Neyse. Evet aman alalım o topu.
That's inches away from being really good ball.
Orada indirmesi tehlikeli olur. Haydi Mert. Biz daha gol yemedik arkadaşlar. Yemiyoruz, atamıyoruz da. Gol şey maçı dedik sadece, Çek maçında. Son dakikada bir sıfır kaybettiğimiz maçta formalite maçıydı.
Could just about hear the side there.
O maçta gol yedik sadece.
They know they got away with one.
Şimdi pas geçmedi, geçmedi. Son anda o pas geçmedi. Hakem tabi yine devam ettirdi.
All the way back, and they start again.
Lan
Few chances to talk of, Jim. Defence is, it seems, on top.
Haydi Ozan Tufan.
I think it's a, a fair reflection of what we've seen so far.
Haydi ver Hakan'a. Haydi Hakan, dakika yetmiş bir, tabi doksan olmadı.
Neither side has the effort, simply because their respective
Yine gol olmaz yani. doksan olmadan gol atamıyoruz. Hakan Çalhanoğlu, buna kırmızı kart çıkması lazım. Kırmızı kart çıkması lazım buna.
Çalhanoğlu. That's a foul.
Bakalım hakemin kararı ne olacak?
Well, that's a booking. Very tempting.
Sarı kart yani.
Player's body language here is, I think, not looking great at all.
Biz bu topu gole çevirebilirdik. Hakem yavşaklık yaptı arkadaşlar. Hakem yavşaklık yaptı. Şimdi Arda içeriye doldurdu.
It's a chance.
Bomboş ya. Kimse yok. Kendi kalesine gol. Gol arkadaşlar. İrlanda futbolcu kendi kalesine gönderiyor topu.
In the game, sometimes, unfortunately enough, nobody likes to goal like that.
Topu kendi ağlarına gönderdi. Çok ilginç bir pozisyon. İşte Arda bomboş. beş İrlandalı birbirini karıştırdılar. İşte pozisyon bu. Kaleci topu eline alamadı. Ve bu şekilde top ağlara gitti arkadaşlar. Top ağlara gitti. Milli takımımız bir sıfır önde, yarı final adında yolunda çok büyük bir şans. Çok inanılmaz bir gol oldu. Çok gerçekten ilginç bir pozisyon. Bizim golcülerde iş yok. En sonunda İrlandalılar kendi ağlarına gönderdiler topu.
Maybe there.
Haydi şimdi bu maçı çevirtmeyelim.
Goal counts.
Selçuk, Arda, Arda çok güzel. Arda!
Caught him.
Hadi artık bir kırmızı çıksın şu İrlanda'ya. Ve kart, kart yok. sekiz numaralı oyuncunun zaten sarı kartı vardı. Buradan kaleye vursam gol olur mu? Olmaz herhalde arkadaşlar. Paslaşalım. Selçuk lan, ben yanındaki adama attım topu. Evet, Ozan Tufan.
The right.
Ozan Tufan. Haydi ikinci gol geliyor. İlk defa bir maçı iki sıfır kazanalım mı? Kendi kalesine az kalsın yine bir hata yapıyordu.
one nil as we head towards the end. Whistle's gone, that's a foul.
Selçuk mu? Sarı kartı var. Sarı kartı var. Evet, Selçuk.
Referee has gone straight to his pocket. Yes, a second yellow, and he's off.
Çok gereksiz. Çok gereksiz.
Players protesting furiously, but there's little for the ref.
Ama bir an kendimi kaybedip şu tackling düğmesine basıverdim. Ve milli takımımız maçın geri kalanında on kişi.
Tries a through ball.
Lan çık Mert, al şu topu. Tamam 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 tamam.
Got it. That's the kick.
Lan atma kendini yere, atma. Şimdi zaman geçir Mert. Çok güzel. Çok güzel. Zaten on kişiyiz. Zamanı oyna.
Oh, he's come flying in.
Ozan Tufan. Tabi bize olunca faul bile yok. Hakem artık nasıl bir hakemse. Şimdi Hakan Çalhanoğlu.
Doing well down the right.
Hakan hadi bir orta.
Himself
iki sıfır olsun. Arda iki sıfır. Arda Turan iki sıfır. Hakemi de yendik arkadaşlar.
clear.
Hakemi de yeniyoruz. Arda Turan bir kez daha topu ağlara gönderdi. Maç iki sıfır. Yine doksanıncı dakika golü.
It's all about the delivery.
Yine doksanıncı dakika golü.
Yeah, it's the terrific header.
İşte bu kadar.
His last minute burst forward working through anyone else was
Bu iş biter arkadaşlar. Bu iş burada biter.
İşte tacı attık. Hakan Çalhanoğlu böyle götürdü topu. İşte Arda ne kadar geride, bakın nerelerden vurdu kafayı. Penaltı noktasından kafa golü. Çok güzel, çok klas bir gol. Arda Turan'ın klasına yakışır bir gol.
Turkey time to snatch goal lead.
doksan artıdayız artık. Maç bitmek üzere. Arda bir kez daha kazandı topu.
Is there still time for a response?
Arda bir kez daha kazandı. Arda, Arda gidiyor. Arda, Arda! Top out'a gitti.
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Arda gerçekten maçın yıldızı. Gerçekten maçın yıldızı Arda.
He made there. He got away from two.
üç sıfırda olabilirdi ilk defa. Ve, ve işte hakem maçı bitirdi.
There is the final whistle, and
Yarı finaldeyiz arkadaşlar.
another hurdle cleared.
Selçuk olmayacak belki yarı finalde ama olsun.
Ultimate step.
Türkiye milli takımı yarı finalde. Şimdi rakibimizi beklemeye koyulacağız.
I love it. Teams giving it everything they've got.
Hemen istatistiklere bakalım. İşte yüzde altmış dört topa sahip olma. Kalemize hiç gelemedi İrlandalılar. Maç yıldızı Arda Turan tabii ki de arkadaşlar. sekiz puanla. Hemen ileri diyelim ve rakibimizi görelim. İşte sonuçlar. İngiltere bir, Portekiz sıfır. Belçika Romanya geçmiş ve tabii turnuvanın bir diğer favorisi Fransa. İnşallah finalde karşılaşacağız Fransa'yla. Ve biz de İngiltere ile eşleştik arkadaşlar yarı finalde. Türkiye, İngiltere ve Belçika, Fransa maçları oynanacak. Bu dört takımdan birisi kupanın sahibi olacak arkadaşlar. Bu heyecanı kaçırmamak için bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.